Selamlar sevgili Birkaç İyi Adam izleyicileri. Ben Vidi. SineVidi programımızın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz delilik. Sizinle birlikte her şeyin felsefesinde önceden konuşmuş olduğumuz delilik videosu üzerine delilik konumlu filmlere bakacağız. Sadece delilik değil, akıl hastalığı ile alakalı birçok filmde listede bulunmakta. Öncelikle belirtmeliyim ki delilik deyince ilk aklımıza gelecek filmleri pek listeye almak istemedim. Daha bağımsız, daha yalnız filmler de bulunuyor listede. Ancak çok bilinen filmleri de liste dışı etmek olmazdı. O yüzden listenin en sonuna hızlı bir tur ekleyerek bu filmleri de burada göstermek istedim. Hazırsanız SineVidi başlıyor. Başrollerinde Jack Nicholson ve Louise Fletcher'ın oynadığı Türkçe ismiyle Guguk Kuşu filmi. Hapishane şartlarından kaçmak için deli rolü yaparak akıl hastanesine yatan McMurphy'nin hikayesini ele almakta. Akıl hastanesindeki hastaların monotonlaşmış düzene uygun tavırlarını gören McMurphy içindeki enerji dolu düzen karşıtı ruhu ortaya çıkarmaktadır. Akıl hastanesinin hem çalışanlarının hem de bir hemşirenin özellikle dikkatini çeken McMurphy bu uğurda bir savaş başlatacaktır. Açıkçası film yavaş yavaş ilerlese de sizi kendine bağlayan bir film. Ayrıca bin dokuz yüz altmış iki yılında çıkan aynı isimli romandan uyarlama bir film. Yağmurun akın akın yağdığı bir günde ıssızlığın ortasında mahsur kalan ve birbirini tanımayan on kişinin hikayesini anlatıyor bu film. Gece ilerledikçe içlerinden birinin öldürülmesiyle toplanan ekip hem içlerinden birinin katil olup olmadığını anlamak hem de hayatlarını korumak için bir mücadeleye başlayacaktır. Açıkçası film sizi ilk on dakikasında ekrana kilitliyor ve finaliyle de mükemmel bir filme dönüşüyor. Evli ve on üç yaşında bir oğula sahip olan Walter, günlük rutinini pek bozmayan, hayvan yakalama merkezinde çalışan normal bir adamdır. Eşinin ona doğum gününde aldığı yirmi üç numara isimli kitapla tanışan Walter, kitaptaki hikayenin kendi hayat hikayesine aşırı benzediğini fark etmeye başlar. yirmi üç numarasına olan takıntı yavaş yavaş kitaptan Walter'ın hayatına geçmeye başlarken kitaptaki bazı olaylar Walter'ın hayatında da gerçekleşmesiyle işler iyice sarpa sarar. Zaman ilerledikçe kendi geçmişini, geleceğini daha da bulanık görmeye başlayan Walter için tüm bunlar birer uydurma mı yoksa hayatını değiştirecek bir gerçek midir belli değildir. Bence yirmi üç numara filmi çok fazla kişiye hitap etmeyecek çok kaliteli bir yapım. Jim Carrey'i de delilik ve akıl hastalığı arasında ciddi bir rolde görmek gerçekten de tatmin edici. Film bittikten sonra ben yirmi üç numarasını çevremdeki sayılardan bayağı çıkarmaya çalıştım. Eminim siz de bu anı kısa bir süreliğine deneyimleyeceksiniz.
Başrollerinde Johnny Depp ve John Turturro'nun oynadığı Gizli Pencere filmi, ünlü yazar Stephen King'in Gece Yarısını Dört Geçe kitabının içinde bulunan bir hikayeden uyarlanmıştır. Film, yazmakta güçlük çeken bir yazarın etrafında dönen olayları konu edinmektedir. Göl kenarı evinde oturduğu bir günde kapının çalmasıyla irkilen yazar, kapıda kendi hikayesini çalmakla suçlayan John Shooter adlı bir adamla karşılaşır. İşler ilerledikçe çirkinleşen bu adam için yazarın elinden gelen tek şey hikayeyi kendi yazdığını adama kanıtlamasıdır. Stephen King'in yazdığı hikaye her ne kadar muhteşem olsa da film yanlış çekimler ve yanlış sahneler yüzünden sonunu ortalarında belli etmeye başlıyor. Yine de iyi bir gerilim filmi izlemek istiyorsanız Johnny Depp ve John Turturro'nun oyunculuğu gerçekten takdire şayan. iki bin on dört yılında çıkan ilk filmin remake'i olarak iki bin yirmi iki yılında yeniden bir çekimi vardır. Ancak ben size ilk filmi anlatmak istiyorum çünkü bence çok daha korkunç bir film. Film, ikiz olan iki erkek kardeşin anneleriyle birlikte yeni bir eve taşınmasıyla başlıyor. Anneleri yeni estetik ameliyatı olduğu için tüm yüzü sargılar içerisinde. Film ilerledikçe bu iki kardeşin annelerinden şüphelenmeye, o kişinin anneleri olmadığını düşünmeye başlamalarını izliyoruz. Olaylar geliştikçe bu kişinin anneleri olmadığına iyice emin olan bu ikili gerçek annelerin nerede olduğunu ve bu kişinin kim olduğunu öğrenmeye başlıyorlar. Film bence gerçekten bir korku hikayesinde bulabileceğiniz her şeyi içinde barındırıyor ve bunu cindir, şeytandır yapmadan başarabiliyor. Hayatınızda hiç film izlerken başınız ağrımış mıydı? İşte bu film o ağrıyı yaratabilecek bir film. Film matematik dehası olan Max'in doğadaki her şeyin bir sayısal anlamı olduğunu düşünmesiyle ve bu anlamı bulmaya çalışmasıyla başlıyor. Max bu uğurda iki yüz on altı rakamlı bir sayıya ulaşıyor. Bu sayı hem Yahudilerin hem de global borsayı elinde tutmak isteyen insanların isteyeceği bir sayıya dönüşüyor bir anda ve Max'in hayatı tehlikeye giriyor bu durumda. Film aşırı yorucu. Max'in kafasındaki çığlıkları, sinyalleri sürekli biz de duyuyoruz ve siyah beyaz bir film. Ama film bin dokuz yüz doksan sekiz Sundance Film Festivali'nde en iyi yönetmenlik ödülünü yönetmenine kazandırmıştır ve üstelik yönetmenin ilk uzun metrajlı filmidir bu. Siz de izlemek isterseniz matematiği çok sevmeniz gerek. Çünkü matematikle ilgili çok güzel detaylar var içinde. Ama matematiği çok sevmiyorsanız, hani matematikle çok ilgilenmiyorsanız pek tercih edebileceğiniz bir film değil. Uzun bir süre akıl hastanesinde kaldıktan sonra Londra'nın tenha sokaklarına geri dönen Spider'ın hikayesini izliyoruz bu filmde. Spider otel tarzı bir yere yerleşiyor ve eski evinin oralarda sürekli gezmeye başlıyor. Eski Eskiden çocukken yaşadığı, ailesiyle birlikte yaşadığı evde ailesinin, çocukluğunun hayallerini görmeye başlıyor. Ralph Fiennes'ın çok güzel oyunculuğu var. Yani mükemmel. Hastalığın ne derece ileri olduğunu o, güzel, o kadar güzel anlatabiliyor ki bize. Ama film maalesef aşırı monoton, aşırı yavaş olduğu için ortalama üstü kalmış. Bence biraz daha hızlı olsa finaliyle mükemmel şaşırtacak, çok iyi bir film olacak bir filmdi. doksan yılında çıkan aynı isimli romandan uyarlama bir film olduğunu da söylemeliyim. Film yönetmeninin konuşmasıyla açılıyor. Yönetmen filmde sanatın olmadığını, zaten sanatın bu zamanlarda öldüğünü söylüyor. Hemen ardından yönetmen akıl hastanelerinde iki türlü tedavinin olduğunu, bunlardan birinin şiddet ve ceza, diğerinin ise özgürlükçü bir yaklaşım olduğunu söylüyor. Bunların ikisini de yanlış bulduğunu belirten yönetmen ardından zamanın yazarı Edgar Allan Poe ve Fransız aristokrat Marquis de Sade'ın eserlerinden bu filmi adapte ettiğini ekliyor. Yönetmen animatör olduğu için filmde birçok stop motion animasyonu da görüyoruz. Film konu bakımından ise annesinin cenazesinden gelen akıl hastası bir adamın yolda karşılaştığı bir marki ile arkadaşlık etmesini, nezaket gereği onunla birlikte kalmasını anlatıyor. Bu iyi niyetli adamın ileride daha da akıl hastası olduğunu gördüğümüz filmde stop motion sahnelerinden cinsel sahnelerine kadar bayağı mide bulandırıcı sahnelerde geçiyor. Herkes için uygun olmadığını söylemeliyim. Şimdi de herkesin izlediğini düşündüğüm, en azından duyduğunu düşündüğüm filmlere hızlı hızlı bakma zamanı, hızlı turlarımız başlasın. Donnie Darko, geçirdiği bir kaza sonrası gördüğü tavşan kostümlü bir adamın onu suç işlemeye teşvik etmesiyle karşı karşıya kalan bir gencin hikayesini anlatıyor. American Psycho filmi, banka yöneticisi olan Patrick Bateman'ın herkesten gizlediği hastalıklı aklıyla işlediği cinayetleri ve bu durumdan sonra peşine düşen dedektifin hikayesini izlediğimiz bir film. Zindan Adası filmi, iki polisin uzak bir adadaki akıl hastanesini bir hastanın kaybolması sebebiyle araştırmak için gelmesini konu ediyor. Kısa süreli hafıza kaybı yaşayan bir karakterin eşi öldürüldükten sonra intikamını almak için yola koyulmasını anlatan film, on beş dakika öncesini hatırlamayan bir adamın eşinin intikamı için neler yapabileceğini anlatıyor. Fight Club. Yani bu filmle ilgili fazla bir şey söylememe gerek yok sanırım. İzlemeyen varsa videoyu burada kapatıp izlemeye gidebilir. The Shining. Dağ başında olan bir otel kışın kapandığı için bekçilik yapmak üzere bir aile yalnız başına bu otele yerleştirilir. Aile kış boyunca hem yalnızlıklarından dolayı hem de otelin kirli geçmişinden dolayı yavaş yavaş akıllarını kaybetmeye başlar. Pearl. bin dokuz yüzlü yılların başında eşi savaş için askere gitmiş, engelli babası ve gaddar annesiyle birlikte yaşayan Pearl'ün tek isteği ünlü bir oyuncu olmaktır. Zaman ilerledikçe bu hayalinin ne kadar uzak kaldığını öğrenen ve bu çiftlikte hayatına heba olacağını anlayan Pearl, yavaş yavaş kafayı sıyırıp etrafındaki herkese zarar veren bir kişiye dönüşür.
Filmin ikincisi aynı yıl içinde çıkmış olmasına rağmen ilk filme kıyasla bayağı kötü bir film. Yani ilkini izlemenizi tavsiye ederim ama ikincisi pek sarmaz. Joker. Hepimizin bildiği Joker karakterinin en sert gerçekçi hali diyebilirim bu film için. Joker bu filmde doğuştan gülme hastalığına sahip ve para kazanmak için palyaçoluk yapan bir kişi. Evet sevgili izleyenler, hızlı film turumuz da burada sona eriyor. Siz de listede görmek istediğiniz filmleri yorumlara yazarak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca bu videonun da konusunu aldığım kanalın diğer içeriği Her Şeyin Felsefesi'nde delilik konusunu izlemek isteyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça ve sağlıkla kalın.